Merhabalar, ben Yunus Emre Turşan. Bugün yalnızlık hakkında biraz konuşmak istiyorum. Özellikle internette son zamanlarda işte Instagram Reels olsun, TikTok olsun. Oralarda çok fazla yalnızlığın böyle çok güzel bir şeymiş gibi lanse edilmesine çok uyuz oluyorum açıkçası. Çünkü yalnızlığın ne olduğunu bilmiyorlar. Yalnızlığın ne kadar bir girdap gibi depresyona sürükleyici etkisini hiç bilmiyorlar. Sadece uz- uzaktan bir gözlemci gözüyle havalı bir şeymiş gibi lanse ediyorlar. Öyle hissediyorlar. Ee, ve şöyle bir problem oluşuyor. İşte bu editleri izleyen kişi, "Aa, bu aynı ben" diye kendine şey yapıyor. Bu adam aynı ben diye o adamı kendi gözünde büyütüyor. Kendisi de sanki yalnızlığı havalı bir şeymiş gibi kendine yediriyor böyle. Ondan sonrasında asıl yalnızlığın o boğucu tarafını gördüğü zaman o zaman çok iş, içsel bir çöküş yaşıyor. O zaman anlayamıyor işte asıl o girdaba girince anlayamıyor bir türlü. Ama e, buradan direkt şu anlam çıkmasın. Yalnızlık çok kötü bir şeydir anlamı çıkmasın. Hayır. Bir denge olmalı. E, yalnızlık ilk olarak çok verimli olabilen bir şeydir. Üretmek için bir miktar yalnız kalmamız gerekir. Ama yalnızken üretmemiz için de bir biraz sosyalleşmemiz, sosyalleşmemiz gerekir. Çünkü e, çok fazla sosyalleşen birini düşün. Bunu üretmek için zamanı kalmaz. Ama çok fazla yalnız kalan birisini düşün. İşte o zaman çok verimli zaman geçiriyormuş algısı olsa da tam tersine aslında orada hep boğulur. Yalnızlık çünkü çok fazla olduğu zaman doğamıza aykırı olur. Çünkü doğamız sosyal bir varlık olduğumuzu emreder. Ve çok fazla yalnız kaldığımız zaman boğuluruz işte. Bu girdaba gireriz. Verimli olamayız. Bir miktar sosyallikten sonra ancak yalnızlığı verimli olarak geçirebiliriz. O yüzden bir miktar yalnız kalın kesinlikle. Ama bunu acayip derecede şey yapmayın. İşte iç, içselleştirmeyin. Çok havalı bir şeymiş gibi görmeyin bunu. Yalnızlık asla ama asla havalı bir şey değildir. Üretmek için şarttır. Ama üretmek için şart olması anlamı da bunun havalı olduğunu veya şey olduğunu, her zaman yalnız kalmamız gerekirmiş, yalnız kalmak en verimlisidir diye bir çıkarımın yanlış olduğunu söylemek isterim. Dediğim gibi en verimlisi bir miktar sosyallikten sonra yalnız kalmaktır. Çünkü Yalnız kalanlar cidden anlayacaktır diyorum. Yani bazı şeyler deneyimle öğrenir ve yalnızlığın cidden ne kadar boğucu bir şey olduğunu ancak denerseniz öğrenebilirsiniz. Umarım bunu öğrenmek zorunda kalmazsınız. Size edebileceğim en hayırlı dua budur. O zaman şu anlık bu kadar. Bunun hakkında bir video yapmak istedim. Çünkü görüyorum ve açıkçası sinir oluyorum. Ve insanları da şey yapmak istiyorum, bilinçlendirmek istiyorum bunun havalı bir şey olmadığına dair. Çünkü dediğim gibi girdaba kapılıyorlar böyle insanlar. Ondan sonrasında depresyona giriyorlar, çıkamıyorlar bu işin altından. Her neyse. Kendinize iyi bakın.